Ben Elvis Riboldi.
Pekala sınıf, işte son sınavınızın sonuçları. Emojilerin olduğu bir notlandırma sistemi kullandım. Böylece onları okurken ne hissettiğimi anlayabilirsiniz.
Nasıl geçmiş?
Sanırım memnun olmayan bir yüz. Bayan Jennifer için bile fazla. Seninki nasıl?
Kırmızı kalemim bittiği için çizmeyi bıraktım. Bir sonraki sınavdan da kalırsan tüm yazı evde sınavları yeniden vermek için çalışarak geçirirsin.
Ama bu yaz Boris'le harika planlarım vardı. Farklı yerlerde dünya dondurma yeme rekorunu kıracaktık.
Öyle bir rekor yok. Her neyse, sınavdan kalırsan planlarını unutabilirsin. Elvis, nasıl olacak?
Aşırı zekileşiyorum.
Biliyor musun, çalışmak o kadar karmaşık değil. Biraz pratik yaparsan eğlenebilirsin bile.
Ben eğlenmek için yaşarım.
Tamam, hadi yapalım. Şimdi kitabı al. Ders kitabını.
Mantıklı. Hadi devam edelim.
Pekala, şimdi aç bakalım. Bekle, plastiğe mi sarılı o?
Kitaplarımı kusursuz durumda tutarım.
Kitabı hiç açmadın mı? Bu her şeyi açıklıyor. Tamam. Coğrafya. Fransa'nın başkenti neresidir? Tamam, bilmiyorsun. Ama bu yüzden çalışman gerek zaten. Kitap sende. Şimdi oku onu.
Dostum, bu çok zor.
Devam et, yapabilirsin.
Dostum, gözlerim kitaba bakmak istemiyor.
Hadi Elvis, odaklan biraz. 30. sayfaya git.
Dostum, çok fazla sayfa. Vay canına, çok formdasın. Tamam, bir bakalım. Paris, Fransa'nın baş... <laughs>
Sen ciddi misin?
Ben yapmadım. Ben bulduğumda öyleydi.
Sanki genetik olarak ders çalışma becerin yok. Ama bir şekilde bunu çözeceğim ben.
Bu nedir?
Dostum, bu tüm yazı birlikte geçirmemizi sağlayacak bir şey.
Hı?
Aha.
Bir çift gözlük mü? Boris, hayal kırıklığına uğradığım kadar kafamda karıştı.
Bunlar sıradan gözlükler değiller. Ben onlara akıllı tron diyorum.
Havalı. Ne işe yarıyor?
Bu zihninle internete erişmeni sağlayacak. Otomatik olarak istediğine bakabileceksin. Bir kitap bile açmadan ders çalışabileceksin.
Akıllı Tron açık.
Vay canına, çok havalı. Çılgınca havalı. Gördüğüm en havalı şey bu.
Havalıdan başka sıfat bilmez misin sen?
Sıfat ne demek? Hey, binlerce kelime gösteriyor.
Gördün mü? Gözlük soruna cevap verdi işte.
Harika.
Şimdi yeryüzünün ikinci katmanı nedir?
Hı? Manto.
Fransa'nın başkenti neresidir?
Hı? Hı? Paris.
Güneş sistemindeki en büyük gezegen?
<laughs> Çok kolay. Jüpiter tabii ki.
Hepsi doğru. Şimdi gözlükleri çıkar. Fransa'nın başkenti?
Jüpiter.
Ya. En azından doğru yoldayız.
Ha, biliyor musun? Sanırım buna alışıyorum. <laughs> Sevgili Emma, bu melek meşesi. Quercus virginiana. Wow. Ve bu da dostum bir Kolombiya palumbus. Muhteşem bir hayvan. Genelde sürüler halinde hareket eder ve beslenirler. Hı? Bunu yakala. Katerina, alan savunmasında kal. Lama, gökkuşağı atışı dene.
Neden söz ettiğini bilmiyorum ama kulağa zekice geliyor.
Satranç oynamayı severim.
Herkes Poindexter'ı durdursun. Bu harika. Artık yemek yapmayı da biliyorum.
Oh, evet bu ilginç.
Hadi yesenize. Güzel değil mi? Tatlı için ne hazırladığımı görünce çıldıracaksınız. <laughs>
Elvis, sanırım akıllı Tron'a fazla güveniyorsun. Ders çalışmazken onu çıkarman gerek.
Artık her şeyi yapabildiğim için kıskanıyorsun.
Ha?
İkarya'da iki dahi yer yok.
Ha? Ne? Kıskançlık mı? Ondan değil. Dur, o da ne?
Riboldicator'ı yaptım. Birisinin sesini başka bir yere taşıyacak bir iletişim aracı bu.
Yani bir telefon mu?
Ne? Telefonla alakası yok. Bu tamamen çığır açan bir şey.
Elvis, dinle. Sadece bilgiye erişimin var. Bu dahi olduğun anlamına gelmiyor.
Evet, geliyor.
Müzik notalarını bilmek seni harika bir şarkıcı yapmaz. Ha?
Casta diva, Casta diva, ki inerci.
Ha?
Ne diyordun?
Bu şarkı söylemek değildi bu.
Hayır, gerçekten ne diyordun? Kulağımda bu bardak varken duyamıyorum.
Unut gitsin.
Pekala çocuklar. Durun, bu tuhaf sakinlik hissi de ne böyle? Elvis nerede, yok mu? Ah, ne güzel bir gün.
Ha, şunlara bak. Süper zeki olmayanların sıradan hayatlarına devam ediyorlar. Tüm kutup ayılarının solak olduklarını biliyorlar mı acaba? Hiç sanmıyorum. Harika, geniş, detaylı bilgilerimle dünyayı değiştireceğim.
10 dakikadır gülüyor. Nefesi tükenecek.
O gözlük onu değiştirdi.
Lütfen en iyi arkadaşlarısınız. Ona doğru yolu gösterin.
Beni rahatsız etmeyin. Bir sonraki dahice fikrim üzerinde çalışıyorum.
Tekerlekli bir ördek mi?
Ama Elvis, ördekler zaten yürüyor ve uçuyor. Neden tekerleklere ihtiyacı olsun ki?
Anlamıyorsunuz. Sizin için fazla zekice bu.
Elvis hayatım, lütfen kendine gel ve o gözlüğü çıkar.
Peki ya sen? Her zaman postacı şapkası takıyorsun ve babam da aşçı şapkası.
Ama bu farklı. Ben bir aşçıyım, o da postacı.
Ve ben de buyum artık. Çok zeki biri, bir dahiyim.
Tamam, akıllı tronu icat ederek bunu ben başlattım. Ve bu çılgınlığa artık bir son vermem gerekiyor.
Akıllı tron açık.
Zihin dünyasına hoş geldin.
Çok hoş. Yani beni kıskandığını itiraf ediyorsun.
Artık çok zeki olduğunu düşünüyorsan bunu test edelim bakalım. Andromeda galaksisinin 2,5 milyon ışık yılı uzakta olduğunu biliyor muydun?
Oh, nasıl çalıştığını anladım. Rengeyiklerinin muz yemeyi sevdiğini biliyor muydun?
Katil balinaların aslında Yunus olduğunu biliyor muydun?
Michigan'da tek boynuz avlamanın yasa dışı olduğunu biliyor muydun?
Ne?
Aha, üstün bilgi karşısında şoke oldun.
Dur, internette bulduğun her şey gerçek değildir Elvis.
Bununla neyi kastediyorsun?
Çünkü onlar internet yalanları.
Ha? Yeni uçaklar sihir sayesinde uçmuyor mu ve dünya patates şeklinde değil mi?
Bu saçmalık. Dünya yuvarlaktır. Francis Magellan tarafından 1520 senesinde kanıtlandı. Ben bunun olmasını istemedim. Ben sadece yazı en iyi arkadaşımla geçirmek istedim.
Boris, dostum, şimdi bir hata yaptığımı anlıyorum. Bana katıl ve dünyayı birlikte yönetelim.
Ne?
Birlikte tekerlekli ördekler icat edeceğiz. Ve neden orada duralım ki, tekerlekli bir balinaya ne dersin? <laughs>
<laughs>
Merak etme dostum, şaka yapıyordum.
Tamam Elvis. Fransa'nın başkenti neresidir?
Ben bilmiyorum, manto mu?
Ah, eski Elvis geri geldi.
Vay canına, zeki olmak aklımı yitirmeme neden oldu. Bir dahi olmak çok zormuş. Yeniden normal bir çocuk olup hiçbir şeyden endişe etmemek güzel.
Aslında yarınki sınav için endişe etmen gerek.
Hey, biliyor musunuz? Bayan Jennifer sınavımı geri verdi. Çığlık atan emoji yerine ağlayan bir tane aldım. Çok havalı değil mi?
Bu kesinlikle bir gelişme. Kutlayalım bunu.
Tamam öyleyse. Sonra konuşuruz dostum. Çok yakındım dostlarım. Çok yakın.